Ve şu sesleri kapatayım da sesim daha size düzgün gelsin. Hepinize selamun aleyküm canlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikteyim canlar. Bugün bizim küçük bir sorunumuz var. Klanda 10 kişi eksiğimiz var. O yüzden şöyle bir göstereyim. Bizim klanımıza gelmeyi unutmayınız. Klanı hatta şöyle iyice göstereyim de ismini nedir ne değildir. Yani böyle bu gereken kupa sayısı en az 70 bine kadar çıkıyor, haberiniz olsun. Şu an az kişiyiz diye mecburen 50K'ya düşürdük. Yani öyle sıralamada biziz işte, gördüğünüz gibi bizim arkadaşlarımız var burada. Gelirseniz seviniriz yani canlar, dedim hem nasıl yardımcı olabilirim diye düşündüm ben de. Dedim kanala video çekiyorum zaten her gün, bir de bunu şey yaparım. Yani öyle. Kayıt da kasıyorum gördüğünüz gibi. Kayıtları kasacağım, en son bir videoda toplayacağım hepsini. Şuradan birbirinin iki maçı kaldı, onu da yapayım hemen. Keşke oyunun sesini azıcık açsaydım ayarlardan. Adamlar bir tık sağlam gibi. Usta olmuş birisi. Hallolur ya, sıkıntı yok. Böyle asıl şeyleri kapatan kişiler, şu Mortis gibi davrananlar bir tık daha sıkıntılı oluyor. Şöyle iki. Hop hop hocam. Neyse hallet. Ya nasıl zıplayamadın oğlum ona sen ha. Canlar dediğim gibi bizim klana gelebilirsiniz. En az minimum 50K üstünü alacağız. 50K olan arkadaşlarınız varsa gelebilir, yoksa şey değildir yani. Çok güzel vurdum. Tam böyle vurdum ağzının yayına doğru. Beni koruyun 2 dakika. 2 dakika beni koruyun. Dolsun hiper şarj. Doldu zaten hiper şarj da. Çok güzel. Baya bir hasar çıkarttım da orada bizimkilerin zaten Pearl baya bir sıkıntı ya bu. İki bizim Tara ile şeye. Bana o kadar sıkıntı değil de. Bas ultiyi. Bas hadi. Bas. Bastı ve gol attı. Ben de aynı şeyi yapardım. Orada hiç şey yapmazdım yani. Şuradan aslında gidip bir vuruşla şöyle bir, ama yuh. Atamaz ya, çıkarım ben. Böyle dedim ya, garanti atar şimdi. Neyse. İlk maçı olmamış gibi <laughs> sayın canlar ya. Çok şey yapmayayım ben de o yüzden. Şöyle bir aslında ben tek hesaplaşmada mı kassam ya? İki maç kolay olur. Şöyle hoş geldin diyelim. Son 9 kişi kaldı canlar, yani siz de gelin. Aktif ortamımız var yani, konuşursunuz edersiniz. Klanımız iyidir, güzeldir, küfür argo yoktur. Herkes haddini bilir yani, o yüzden sıkıntı etmeyin siz canınızı. Ben yine savaş topu girdim. <laughs> Aa.
David Tank. Adam meteor şöhreti güzel. İnşallah biz de bir gün be meteor şöhreti olacağız hocam. Yine gözümüz yükseklerde. Hop hop. O, bizimkiler o sırada. Allah bilir bizi. Hadi bir Ems atarsın. Attım dedi, beni mutlu et. Son iki maçı kaldı zaten birbirinin. Atamamış. Bu bot mu? Yoksa şey mi? Boşa gitti ulti ya. Aha yine değdi lan bir tane. Güzel trick shot attı Mehmet. Mehmet'u. Şöyle hemen gülelim. Son bir maçımız kalıyor canlar. Şöyle bir ulti atması sanki. Neyse. Hadi vur. Helal. Helal, güzel oynadı Mehmet ha. Oradan ona şöyle bir kalbimiz gelsin. Helal olsun vallahi attı. Şöyle geçelim. Son bir maç canlar. Onu da zaten kazanırsak direkt hem Bibi de usta, Bibi'de de 100 maç kazanmış olacağım. Böyle küçük bir video çekeyim dedim. Aslında başka bir video çekecektim dedim onu yarına saklayayım. Hem şu anda acele de klan işi. Klanı toparlamazsak daha da çıkanlar olacak. O daha da sıkıntı. Yani her türlü işimizi önceden halletmeliyiz. Güzel vurdum ama öldüm. Güzel oynadı da çocuk öldü. Çocuk mudur adam mıdır bilmiyorum artık. Bu kalp size gelsin canlar. Hatta bu şöyle şurada. Şurada size gelsin canlar. Bu golü şerefinize şöyle kral tacıyla güzel oynadık. Dislike atarsa Mortis. Oynuyoruz hocam, oynuyoruz. Siz bana mı geleceksiniz? Oradan ikisini birden çarptırsam ulti ne güzel olur. Kanka bir pas atabilecek mi ya orada? Ama o atamaz. Oha. Yavaş oğlum yavaş. Hayvanlar. Hadi alırsın bizim Mortis, helal. Güzel güzel. Gelecek. Her türlü gelecek ya o Mortis. Çok güzel, bunu aldım. Ben gideyim. Adamın hiper şarjı var, o daha sıkıntı. O daha da güçlendiriyor da. Abi hani niye böyle oynuyorum ha? Ultiyi niye ters atıyorum ben? İlk golü attık da ikinci bir tık. Baba. Şöyle bir aksesuarım da olsa asıl içinizden geçeceğim de. Oyna.
Oo, iyi halletti Mortis. Mortis atar ya buradan. Atamazsa asıl sıkıntı. Neyse hiper şarjım var. Sıkıntı yok yani, hiper şarjla da hallederim. Asıl bu taraftan Byron'un oynamaması lazım bana. Main'leri değişsek çok güzel olacak da şu an işte değişmiyorlar. Şöyle bir deneyeyim. Hayır, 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 hayır. Ya senin ben hiper şarjının duvardan içeceğim geçecek yerinin büyük vuruşumun da olması lazım, yoksa şuradan git. Şu Aa, benim balonum değilse de öldürmüyor. Yok abi vallahi böyle çıldırmalık tam ya. Allah tam çıldırmalık, böyle kafayı yemelik benimki şu an şey. Bir videonun dakikasına da bakayım, şu şeyi de sileyim. İyi ya, 8 dakika oluyor, bunu yenersek. Yani rakip bir tık böyle sıkıntı. Ama gerisini hallederim. Güzel. İkisi de garanti birer tane. At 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 at. Çok güzel, bunu da attık. Birinci golü attık. İkinci golü de atarsam çok güzel olur. Direkt yıldız oyuncu da olurum. Ben şuradan gireyim hocam. Of, çok güzel be. Of of of, çok temiz maçtı. Ben hayatımda bu kadar temiz maç görmedim. Ve sonunda tekrar 10. şeyimizi de aldık. Canlar, videodan çıkmadan önce bir kanala abone olup videoyu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Benden bu kadar. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum size.